Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir video ile sizlerle birlikteyiz. Yüz yüze video serimizi çok sevdiğiniz için bu serilerle karşınızdayız. Şu anda Antalya Akdeniz Üniversitesi Mühendislik Fakültesindeyiz ve Mühendislik Fakültesinden çok sevgili Burak Yasin Yıldız var. Kendisi aslında uzun senedir yakın arkadaşımdan. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Başlamadan önce kendinden biraz bahseder misin?
Ben Burak Yasin Yıldız. Antalya Akdeniz Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Liseyi Antalya Anadolu Lisesi'nde okudum. Sonra bir sene koleje geçtim. Son sene. Ardından da bir sene mezuna kalıp Antalya Akdeniz Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümüne yerleştim.
Hı hı.
Bu kadar.
Bu kadar. Tamam, peki. Zaten biraz mümkün olduğunca kısa tutacağız bu videoyu. Hani izleyenler sıkılmasın diye hani iki soru üstünden sadece ilerleyeceğiz. Şimdi kronolojik sırayla gidelim. Birincisi hani bu bölümü ve okulu niye seçtin, nasıl seçtin? Hani nasıl bir oryantasyon sürecin oldu? Dilersen YKS'den bahsederek başlayabilirsin.
Ben ilk önce YKS 2021 sınavına girmiştim. O sınavda çok zor olduğu için bir heyecan yaşadım, talihsizlik oldu. Bir sene mezuna kaldım. Ardından hep zaten mühendislik istiyordum. Sonra sıralamama baktım. Asıl sıralamam bu bölümün de üstündeydi ama şehir avantajından dolayı ailemle aynı şehirde kalmak istediğim için bu bölümü seçtim. Zaten bu bölümü de istiyordum. Bu bölüm ya da işte bilgisayar mühendisliği düşünüyordum. Bilgisayar mühendisliği istediğim üniversiteye gelmeyince de elektrik elektronik mühendisliği bölümünü yazdım.
Hı hı. Peki bölümünden memnun musun? Yani senin için mühendislik ne ifade ediyor? Yani böyle bir tanım yapacak olursan, hatta bundan bahsederken hani okulun da belli bir öğrenciye sağladığı imkanlardan da bahsedebilirsin.
Hı hı. Mühendislik deyince benim aklıma hesaptan anlayan ve günlük hayata yönelik pratik çözümler geliştirebilen kişi diyebilirim. Yeni ürünler üretebilir pratik bir şekilde. Bu geliyor aklıma mühendislik deyince.
Peki okulun sağladığı imkanlardan hani memnun musun? Yani
Yani bölümümden memnunum çünkü yani benim bölümüm çok kapsamlı. Yani bilgisayar mühendisliğinin bile aslında çok ötesine geçebilen bir bölümmüş. Ben bunu bölüme girince fark ettim. Yani bir elektrik elektronik mühendisi yazılımdan anlarsa yazılım bilgisini onun bilgisiyle birleştirip birçok ürünler ortaya çıkarabiliyor.
peki okulun sana sağladığı imkanlardan memnun musun ve bunlardan biraz bahseder misin? Mesela sana okul ne gibi imkanlar sağlıyor?
Şu an en basitinden bugün mesela burada olmamın sebebi aslında okulumuzdaki araba yarışması kulübü Tufan. Bugün buradaydım. Bazı çalışmalar yaptık. Zaten bir süredir de yapıyoruz. Ve bunun sonucunda da hep çeşitli yarışmalara gireceğiz. TÜBİTAK Efficiency Challenge olsun, Teknofest olsun. Bu tarz yarışmalara gireceğiz okul olarak.
Hı hı.
Ve aynı zamanda üniversitenin IEEE'nin Akdeniz Blockchain Komitesi'ndeyim. IEEE de çok güzel bir bize çevre sağlıyor, network sağlıyor. Yani genel okulun imkanlarından memnunum.
Çok güzel. Peki bir de şey sormak istiyorum. Şimdi bölümünden bahsettik. Yani okulun zaten akademik kadrosundan bahsetmeye gerek yok. Yani anlattığım kadarıyla iyi bir kadrosu olması lazım.
Aynen. Evet, bayağı profesörlerimiz çok işinin ehli insanlar.
Hı hı.
Bunların derse girdiğimizde fark ediyoruz.
Hı hı. Peki şimdi biraz da üniversiteden bahsetmek istiyorum. Hani şimdi bölümden çünkü konuştuk yeteri kadar. Hani çok detaya zaten girmiyoruz ki hani sıkıcı bir video olmasın diye.
Hı hı. Aynen.
Şimdi mesela biz seninle hatırlarsan bugün Meltem girişinde buluşup bu fakülteye geldik, mühendislik fakültesine. Fakülte çok büyük. Yani gelmemiz nereden baksan bir 20-25 dakika sürmüştür.
Aynen.
Ve mesela fakültenin, daha doğrusu kampüsün içinde ne var üniversitenin? Yani işte çarşısı hariç. Sence başka neleri var?
Yani çok geniş spor sahaları var. Zaten ben yani yolda fark etmişsindir.
Evet, gördüm.
Onun dışında yine aynı şekilde çok büyük bir halı saha var okulunda. Az ileride. Orada çeşitli, çeşitli konserler falan oluyor bazen. Hatta bir geçen Burak Yeter gelmişti. Bayağı çok büyük bir alanda çok güzel bir konser vermiş. Onu hatırlıyorum. Okulda onun dışında işte bir sürü çarşı var zaten.
O bizim çarşımız vardı. O Olbia mıydı? Neydi o çarşının adı?
Aynen öyle bir yer.
Olbia Çarşısı.
Girişte.
Orası çok güzeldi zaten. Yani yolunu falan güzel yapmışlar.
Aynen.
Bir sürü yemek yeme, hatta ATM'si falan da vardı.
Evet. Onun dışında yine Yakut var. J Park var. Onlar da gayet büyükler. Üniversite yani o konudan yeterli yani. Bir sürü çarşı var üniversitenin içerisinde.
Hı hı. Peki hocaların böyle hani katılar mı yoksa samimiler mi? Yani çünkü mesela mühendislik de fakültesi için çok merak ediliyor. Yani hani çünkü zor bir bölüm olduğu için acaba hocalar katı mı, sert mi, samimi mi?
Evet.
Mesela senin hocaların nasıldı?
Yani çok sert diyemem yerine göre. Ama hani çoğu zaman gayet sıcakkanlılar. Yani mesela cevap verir dersten sonra. O konuda gayet iyiler bence.
Hı.
Peki, şimdi son bir sorumuz var. Böyle biraz böyle spesifik bir soru. Hani şimdi hep genel konu üstünden konuştuk. Biraz da böyle hani şey konumuzu özelleştirelim.
Hı.
Şimdi en başta Akdeniz Üniversitesi'nde okumak isteyen ve senin gibi burada mühendislik okumak isteyen öğrenci adaylarına, yani daha doğrusu YKS'ye giren ya da mezuna kalmış öğrencilere neler yapmalarını ya da nasıl bir hazırlık yapmalarını öneriyorsun bu okul ve bu fakülte için?
Ama öncelikle mühendislik seçmek isteyenlerin insanlar için fen dersi çok önemli. Yani fen dersinin başarılı olmak gerekiyor. Fen ve matematikte başarı olması gerekiyor buraya girebilmek için. Çünkü zaten bölümde çok fazla yani ilk senelerde bayağı göreceksiniz yani bir sürü işte fizik dersi olsun, matematik dersi olsun. Bu derslerden geçmek için de belli bir altyapıya ihtiyacınız var. Bu yüzden bu derslere özellikle matematik ve fiziğe çok önem vermenizi tavsiye ediyorum.
Tamamdır, çok güzel. Peki şimdi konu açıldığı için sormak istiyorum. Hani belli bir altyapı olması gerekiyor diye. Şimdi diyelim ki bir tane öğrenci geldi.
Hmm.
Altyapısı belli bir seviyede. Hani nasıl söyleyeyim? Temeli var ama çok aşırı sağlam değil. Okulda bunu sağlamlaştırabileceği imkanlara sahip olur mu mesela buraya gelse?
Yani mesela hani fiziğe önem vermek gerekiyor demiştim ama benim hani üniversitemdeki en kötü dersim fizikti. Ama hocalar çok iyi olduğu için ben mesela onu sağlamlaştırdım burada mesela. Yani önem verseniz siz daha da yani edersiniz ama hani önem vermezsiniz bile hani ya yapamıyorsunuz hani atıyorum ama okuldaki hocalar çok iyi olduğu için hani öğreniyorsunuz zaten burada. Derslere sürekli girerseniz.
Hı hı. Zaten hocalar da ilgili diyorsun zaten.
Aynen.
Hı hı.
Çok
Peki şey de merak ediliyor aslında. Burada sosyal aktiviteler, sosyal yaşam. Yani kampüs çok büyük zaten biliyorsun.
aynen.
Yani bahsetmiştin zaten hani böyle önemli insanlar geliyor diye. Hani mesela burada yapılan sosyal aktivitelere örnek verir misin?
Evet.
Yani illaki konser falan bir şeyler oluyordur.
Oluyor zaten. Evet. Sene başında olmuştu. Onun dışında yine birçok CEO'lar geliyor. Birçok teknoloji de çok böyle yani nasıl diyeyim teknoloji editörleri geliyor. Bayağı büyük. Türkiye çapında tanınan insanlar geliyor.
Hı hı.
Zaten sosyal etkinlikler çok fazla oluyor çünkü zaten burada zaten bir sürü kulüp olduğu için her kulüpte kendi çapında aktifler. Ben işte şu an IEEE'de blockchain komitesindeyim ve aynı zamanda IEEE'de bulunan birkaç arkadaşımızla beraber bu sene teknoloji zirvesi düzenleyeceğiz. Future Fest.
Hı hı.
Hani en basitinden bu bile şu an olacak yani. Bayağı etkinlik oluyor Akdeniz Üniversitesi'nde.
Evet. Yani o zaman şunu diyebilir miyiz? Yani başta mühendislik fakültesinde olmak üzere genellikle çoğu fakülte için sosyal aktiviteler mevcut. Hem akademik açıdan hem de sosyal açıdan bunu diyebilir miyiz?
Evet. Aynen diyebiliriz. Bayağı o konuda Akdeniz Üniversitesi bayağı o konuda iyi.
Hı hı. Peki bu okula geldiğinde nasıl hissetmiştin?
İlk başta bazı ön yargılarım vardı. Ama okul hepsini kırdı. <laughs> Tüm ön yargılarımı kırdı diyebilirim.
Yani okul her açıdan yardımcı oluyor diyorsun yani.
Evet.
Yani fakültedeki hocalar da hani hep anlayışlı falan diyorsun.
Aynen.
Çok iyi o zaman yani temelin sağlam olduğu müddetçe bu buraya gelen herhangi bir öğrenci de burada rahatça yapabilir diyorsun yani.
Evet.
O zaman arkadaşlar özet olarak söylemek gerekirse temelinizi sağlam tutun ve hani nasıl söyleyeyim size, tabii bölümünüzü de araştırarak gelin. Ona göre de bir seçim artık yaparsınız. Ben çok teşekkür ederim beni kırmayıp tekrardan geldiğin için.
Ben de.
Eğer uygun olursa senin Instagram'ını videonun açıklama kısmında bırakacağım. Belki sana soru sormak isteyenler olur. Olur dersen.
Bu tabii ki de.
Hı hı. Konuğumuzun Instagram hesabını videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Kendisine oradan DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Arkadaşımız size mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışacaktır. Tekrardan çok teşekkür ederim beni kırmadığın için.
Ben de.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.